Şu an ekranda gördüğünüz üç tane işlem dünden terste kalan işlemlerdi. Buralara ben sermaye yönetimimle beraber eklemeler yaptım. Ekleme yaptıktan sonra şu andaki benim durumum bu şekilde. Bakın burada öldük, bittik, yandık diyenlerin hepsi, lütfen e, üzerinize alınıyorsanız alınabilirsiniz. Hepsi açgözlüdür. Çünkü eğer bu işi yapacaksanız sermaye yönetimi olmadan yapamazsınız. Değerli arkadaşlar, bakın şu pivotları gösterdim size arkadaşlar. Bu pivotları açın. Dün benim kafam şurada gitti. Dedim ki ben buradan bu coin yukarı doğru çıkabilir. Ya işleme girdim. Terse döndü. Aslında diğerleri de döndü. Bakın şimdi farklı aslında çok güzel bir kazancım vardı. Onu da kaçırıyorum ben bu arada. dört saatliklerde ben e, pivotu açtıktan sonra bakın pivota kadar geldi. Şurada eklememi yaptım. Tekrar pivota geldi. Yayına girdim. Yani şey şu kayda girdim. Buradan da dönmeye başladı. Şimdi insanlar ekleme yapınca daha büyük kar bekliyor. Öyle bir şey yok. Bakın ben dün ne diyorum? Hata yaptım. Bir kafam gitti. Dedim bak bu buradan e, yukarı çıkacak dedim, işleme girdim. E, terse geldi. Ekleme yaptım. Ekleme yaptıktan sonra kar beklemeyin. İşlemden sizi çıkarıyorsa o coin sıfıra sıfır bile olsa kârdasınız. Niye? Hata sizde.